Yani bak mesela e, senden başından geçen bir olayı anlatayım ben. E, se, tabii.
O ne, benim haberim mi yok?
Bak senin haberin, senin haberin vardı da şimdi hatırlayacaksın zaten. Efendim şimdi benim e, ilk çocuğum bir kız oldu. Kızım oldu benim ilk çocuğum. Derken aradan üç sene falan geçti. Benim hanım hamile kaldı tekrar. E şimdi hani bir kız olmuş bir de oğlan bekliyoruz falan gibi şeyler var. O zaman böyle tabii sonar, M R, Pınar gibi şeyler yok. Bakıp da anlamıyorlar ne olduğunu. <laughs> Efendim işte öyle şeyler olmadığı için hani hanım arkadaşlar soruyor işte elini gösteriyorlar, böyle gösteriyor. Aa erkek olacak diyorlar. İşte eh, biz de erkek bekliyoruz. Hani bir tane kız bir tane oğlan olur falan filan diye. Artık bitti, son on günü kaldı falan. beş altı gün kaldı doğum olacak ama ben turneye çıkmam gerekti. Sevgili İbrahim dedim ki İbrahim ben gidiyorum turneye. Senden ricam var. Benim oğlan doğunca bana bunu bildirir misin bir telgrafla dedim. Şimdi İbrahim dedi ki yani ama Halit'ciğim dedi şimdi geleceğiz oraya şeye yani senin oğlun doğdu bilmem ne falan ayıp olur dedi öyle telgrafla öyle çekmek.
Getirmemiş kız oldu diye.
E ne olacak? Aramıza bir şifre bulalım dedi. Ne bu? Düşündü buldu. Tamam dedi. Ben sana bisiklet geldi derim. Sen oğlanın doğduğunu anlarsın dedi. Tamam.
Ayşe tatile çıktı yani.
Aa, Ayşe tatile çıktı gibi bir şey bu da parola işte. Tamam anlaştık gittik.
Unutmamış ya, harfi harfini anlatıyor.
Tabii ya.
Ee,
Çıktım ben gittim. İşte yedi sekiz gün sonra benim hanım ikinci doğumda yaptı. Benim ikinci çocuğum da kızdır. E kız şimdi İbrahim bakmış kız. E ne olacak? Ne yapacağız? Nasıl? Bu anlaşmamız vardı, şifre vardı falan. Neyse ben Antalya'da oturuyorum. Baktım postacı geliyor karşıdan. Ayaklar falan. Efendim Halit Bey'im ben. Efendim telgrafınız var. Aman çok teşekkür ederim. Çıkardım o zamanın parasıyla yüz lira çok büyük para. yüz lira da bahşiş verdim adama.
bu biraz sallama ee.
Yok veririm o kadar. Veririm tabii. Büyük bir heyecanla telgrafı açtım. İbrahim telgrafta aynen şöyle yazmış. Halit'ciğim bisiklet geldi, pompası yok.
Yalnız telgrafı çekerken şeyde çok gülmüştü o telgrafı yazan kadın. Nasıl yazdın abi, nasıl yazdın? Ben de suratına bakıyorum, ben ne dedim? <laughs> Suratına bakıyorum, harikasın. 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 Şimdi ben pompalı bir şey söyleyeyim.